Şimdi kaybettiğim aşklar Ruhumu söndürmeye başlar yeniden Düşer gökten gözüne taşlar Düşer gözlerimden yaşlar yeniden Çok kadın, hiç kadın aptal Bunu bile bile gittin diye bu telaşlar dileyen Gökten göğsüme taşlar Kutlarım bir başıma Yeni yaşlar yeniden Yalnızlık Pişmanlık Ve bir bezmişlik Ne duman ne bir mey unutturur seni ne bir yetmişlik Özür dilerim Bu şarkıyı biz ayrılmadan önce yazmam gerekirdi ama ben Bir daha aşk şarkısı yazmamaya yemin etmiştim Akıllı bekleyişime eşlik ederken bir deli sessizlik Sanki ölmek için elini ilk defa tuttuğum o yeri seçmiştim Sanki hesabı senin ödediğin o boktan restoranın önünden yeni geçmiştim Ben bir daha aşk şarkısı yazmamaya yemin etmiştim Sanki bir falezin yamacında kendinden vazgeçip beni seçmiştin ben o gün seni götürmek için paramın yeteceği en fiyakalı yeri seçmiştim Haklı bir vejetaryen gururla sokaklarda kedi sevmiştin ya Ben her şeyin bir oyun olduğu çocukluk yıllarıma geri dönmüştüm Şimdi sonsuz yıllar sürecek bir yalnızlığın ortasından Senin yelken açtığın yeni aşkın şerefine yazıyorum Geri dönmen için değil, sen de açtığım yaraları iyileştirmek için bir yama arıyorum. Kendimden nefret etmek için sürekli gidiyorum. Ama hep sana varıyorum. Ben kendimi kapattığım zengin zindanda sensiz bir devir gitti Geri dön diyemezdim. üstümüze işlediğim günahların eli değmişti. Gittiğinde boğazımdan düğüm dolu yüzlerce gemi geçmişti. Ama ben bir daha aşk şarkısı yazmamaya yemin etmiştim. Şimdi, Şimdi kaybettiğim aşklar Ruhumu söndürmeye başlar yeniden Gökten gözüne taşlar Ruhumu söndürmeye başla yeniden Çok kadın, hiç kadın aptal